Robux alacağım. Ee, o uygulamanın adı Robux Cash. Yani Cash. Şimdi girdim. Biraz bekliyorum. Evet, şimdi Banana Make üç bin altmış sekiz. Buradan e, e, videoları şu böyle video gibi şeye basıyorum. yüz Robux istemiyorum yani iki yüz istiyorum. Evet, yine bana Robux.
Do ba do ba do ba do
Hold on. How to get so much Robux?
Neyse.
do ba do do do.
Try this game. Grind, I could change my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Evet, bitti. Şimdi iki yüz oldu. Bu arada eskiden buraya basıyorduk, kaç Robux alacağımızı yazıyorduk, oluyordu. Şimdi ok bastım ve tabii ki de karşıma çıktı. Yine reklam çıktı. Şimdi buradan R T'ye basıyorum. yirmi dört saat bekleyeceğim. Buradan Google Play Store'a giriyorum. Çünkü yorum yazıp beş yıldız vereceğiz. beş yıldız pardon. Arkadaşlar beş yüz yorum yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım, <laughs> bakar mısınız? <laughs> Şimdi buradan yayınlaya bastım, şu üstteki buradan bittiye basıyorum. Arkadaşlar yirmi dört saat bekleyeceksiniz. Hiç Roblox'a girmeyin, yirmi dört saat bekleyin. Sanki siz ban yediğiniz gibi düşünün Roblox'ta. Ee, böyle hiç girmeyin, hem şu hem buna hem de Roblox'a asla. Eğer Roblox'a girerseniz Robux'unuz gelmez. Ee, şimdi görüşürüz. Bay bay. Saat bakar mısınız? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Bay bay. İnşallah Robux gelir. Görüşürüz. Eğer e, Robux'um gelir, gelirse yarın çekerim. Yani yarın videoyu size göstereceğim. Görüşürüz.